Hər kəsə salamlar dostlar. Bu gün gördüyünüz kimi bizim tərəflərdə qar yağıbdı. Belə pambıqdan zaddan. Səsə baxın. Gördüyünüz kimi səs çox fantastikdir. Hoşum gəldi bəqarlardan. Bu o vaxtdakı dövrlərdən qat-qat yaxşı. Qərlər də çox şirin. Gördüyünüz kimi ağaclarda da qar yağıbdı. Sonra Gördüğünüz gibi yerlerde de mesela bunu götürey. Bakın sese bakın. Ses harika. Şimdi gideceğiz ıı, meşallara, yani meşe değil aslında bağlara gideceğiz. Şimdi ıı, Açalım. aça bunu işte. Hı. Açın bunu bir daha. Dostlar videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum onu unutmayın. Şimdi bakılıyor. Oy. Oldu, Neyse. Allah. Gördüğünüz gibi o oh, burası. Cennet diye cennet. Gördüğünüz gibi de Bakın. Oh. bir de gişit. Allah az yığdım. Iı, başka yerlerde yığak da. Mesela. Hmm, ıı, yaxşı bu o da burası da otluktu neyse. Böyle çok da böyle ele bilmedim. Kusura bakmayın. Neyse. O da her yere bak diye. Her yere. <laughs> Şöyle silelim. O da ekran sulandı. Pardon. Neyse. Evet. Gördüğünüz gibi. Bizim komşu tarafta. Burası bizim tarafta. Başka yerlere kaçalım. Bakın. Ah burası varmış. Aha. Biraz büyük olmasa da. Uydu qor düşdü rəsmən. Uy fırınma düşdü. Evə. Evet, burası bəzi yerlərdə suluq ıı, suludur. Oy da bilirik, körpü də dağılıbdır rəsmən. Mənim itlərim də var. İndi bilmirəm hansı tərəfdirlər. 2 dən itim var. Qaradır. Biri də bozdur. Qarası bez böyükdür. Sonra uydu qor düşdü axşama. Həqiqət qar, qar yağmağa başlayıbdır. O bilir sizcə bozdu biraz balaca. Ama yine de hürmeyi var. Bacarır. Karşıda verver yürür. Kimse, uşaklar, yani kölepleri de var. bitki kölepleri. O da her yerden. Ben neyse oynayayım bilmiyorum dostlar. Eee, o yok. Bastırılır. Bakın. Oyağım bastırılıyor resmen. Neyse bunu biraz böyle bir götürelim. Bunu biraz götürelim. Evet ya. Gördüğünüz gibi biraz balcı olsa da bunu da açmaya değer. Oy da. İndi atma adam yok da. Bunu mu yine Haydi qar yağmur devam edin. Çok harikadır bu. Müttesem. Şimdi ben tek elinle bir elinle bu bir elinle bu çetindir. İş çok çetindir. Aha, aha gördünüz gibi. Biraz beni düzeldeyim. Bilmem ne düzeldeceğim özüm de bilmiyorum Hiç. Ama yine de bacararak. Bakın bir daha. Oğlum. Oğlum dağıldı. Eh. Bu fena da değil. Altı bakak. Oğlum. Attı da çok pis lan. Neyse. Ee, esas üstü de. Dağılıyor. Ha, ha. Gördüğüm tadı tadı. <laughs> Uçağa okşuyor samolotları. Ay. Neyse. Hadi atalım ya. İtlerim olsaydı mənim damca düşerdiler. Ciddiyim mənim itlerim var iki tane. Burda başqa-başqa itlər də var. Baxın, kabelləri də bu suftuft düzərsən. Baxın. Gördüyünüz kimi hər yəva. Rəsmə gəl, amma yum yum uşaq dinədə. Bir dənə toqunuşla düşür. Oh my god. Nəysə. <laughs> ha, onda bunu ataq da, hara yataq. Birinci o tərəfləri baxaq. Şimdilik e, orada Oğlum şimdi başka itler de gelir Burada başka başka itler de var Bende de böyükler var Hücum edenler de var da itlere Nerede de bilmiyorum Neyse gelirler de Bekle ben sesimle Gelebilirler Neyse onda bunu atak buzlandı Ördü ah Bakın, her yeter bende Oha Ekran da sulandı neyse ee, şimdi en çok karlar olsaydı bela elimi toparla e, toplastırdım sonra böyle koyardım bela neymi valla buradan götür biraz daha sonra videomuzu da sonlandırarak ah. abi çok kırımlı karışık oldu neyse on evet. iki tarafı da ayrıldı. Neyse dostlar kanalıma like atıp bizim açma unutmayın. Yum dedim unutmayın diye. Aha. <laughs> Sağ olun, kanalı, hoşça kalın, bay bay ve abone olmayı da unutmayın.